Her burcun bu dünyada öğrenmesi gereken bir ders vardır. Koç sabırlı olmayı. Boğa değişime direnmemeyi. İkizler kalbini susturup ruhunu dinlemeyi. Yengeç geçmişten özgürleşmeyi. Aslan egoyu değil, sevgiyi merkez yapmayı. Başak kusursuzluk yerine huzuru seçmeyi. Terazi herkesi değil, kendini dengelemeyi. Akrep karanlığın içinden yeniden doğmayı. Yay gerçeği dışarıda değil, içinde aramayı. Oğlak kontrolü bırakıp güvenmeyi. Kova soğuk aklı değil, sıcak kalbi dinlemeyi. Balık hayalden uyanıp gerçeğe ışık olmayı. Her burç bir yolculukta. Peki sen kendi dersini fark ettin mi?